Evet, biz yeni bir oyun parkına geldik. İlkim, bir bay bay eder misin bana? Bir merhaba der misin?
Şu an bugün.
Şu an önce bir bakıyoruz neler var neler yok diye. Değil mi anneciğim? Oo, İlkim top havuzu var. İlkim güzel mi? Sevdin mi burayı? Bayağı büyükmüş Hakan burası. İlkim hazır mısın? Evet arkadaşlar, bakın biz böyle bir yere geldik. Şu an İlkim heyecanla girmeyi bekliyor. O yüzden babasının yanından ayrılmıyor. O engelsiz oyun alanı da var. Vay, İlkim çok sever burayı Hakan. İlkim nasıl burası? Güzel mi? Aa, orası zıp zıp alanı galiba. Ama bayağı büyük orası. Orada sanırım büyükler var. Evet, önce nereden başlıyoruz?
Buradan başlayalım.
Burası zıp zıp.
Yaş
7 yaş üzeri. Onun sadece Tolga olması lazım en başta.
Oraya girmek istiyormuş Hakan. Nasıl gidiyor ya? İlkim bak buraya da çıkabilirsin. İlkim. Sahneye de çıkabilirsin. Bak orası sahne. <laughs> Ayakkabısını çıkartıyor İlkim, direkt hazır. İlkim.
Bilekliğine bak sağlam. Burası gel babacığım.
<laughs>
3 yaş ne kadar? Sadece en başta. Başka?
Bazı yerler 4-12 yaşmış ya. İlkim bazı yerlere giremiyor.
Eda var mı böyle bir şey?
Oranın girişi nerede? Aşkım oranın girişi bu tarafta değil mi? Ben öyle gördüm. Ha?
Bu da dört ya. Allah Allah.